Ha bu brain. Tamam Bu, <laughs> bu arada yeni bir Anne. seri yeni bir seri başlatmış. Senin, serinin adı da Brain emciklemesi. Brain emciklemesi. Anne. Anne. Ney! Herkesin hayatına kimse karışamaz. Zaa. <laughs> <laughs> Sağ <laughs> chat. Ay bugün Arife'ymiş. Eee? Ee? Ay Ben anlamadım. Ay, Ay bugün Arife'ymiş de ne var ki? Hakan Yavaş. Ne alaka Hakan? Ha, bel out. Okay. Arkadaşlar şuna da bir açıklık getirmek istiyorum konudan yeri gelmişken. Ben belası esprileri anlamıyor değilim. Yani şöyle bu dili anlamıyorum. Yani bunları hakim değilim. Hayatımda hiç sosyal medya dili kullanma gibi bir şey... Saf değilim. Saf değilim vallahi yani. Anlatılınca anlıyorum da bir sus devam et. <laughs> <laughs> yine, evet ya, yine insta, evet ya gene insta'ya düşmüşüm. Altında da herkes şey yazıyor. O kadar komime gidiyor ki diyorlar ki bu kız rp diyorlar. Oysa düşünüyorum da abi düşünsene demek ki ne kadar hani hani şeyi düşünüyorum ne kadar demek ki hani saçma şeyleri anla, ne kadar aslında normal şeyleri anlamıyorum ki bana rp diyorlar diyorum. Beni üzüyorlar. Orada böyle bana yorum yapanlara hemen siz bir karşı saldırıya geçin. Deyin ki yo falan deyin böyle. İşte ne bileyim çok severiz falan deyin. Abi şaka ah. Oh. yapıyoruz. Erkek ne oluyor kafası, be? Kadın kafası, kız çocuk kafası, erkek çocuk kafası. Yarrak mı kafası? Ay maşallah. Ya. Ya üf ya. ya. ya çok kötü. Çok leş. çok kötü. Ben, ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim. Ben orospu çocuğuyum. Ferit. Eyvallah. De... Oh, <laughs> çok teşekkür ederim. Ferit. Ya. Ferit. <laughs> Ferit e buradan sen. <laughs> Aman bu editi kim yapmış da çok güzel olmuş ya. Bu suya ben ne söylersem aynısını tekrar edeceğim. Tamam mı? Tamam. Ne yapacaksın dayı ya? A A B B C C Dum, Dum, Dum. Çekelim Abi, çok korkunç, çok korkunç. Ondan daha fazla sesleri geliyor. Ömer, o ne lan dapte mi? Abi ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Neden? Neden? <laughs> Çocuk niye biliyor bu küfürleri? Çocuk niye bu küfürleri biliyor? Bak, beni amına koyayım gece gece beni gene sizin ne diyorsunuz? Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Oh yeah. <laughs> oh yeah. <gülüyor> <gülüyor> chat gelmiştir. Yayına çet. Gel <laughs> Emin ederim yayına çet gelmiştir. <laughs> oh yeah. Sevgiyle kalın. esprilerinizi biraz hakim olun. Konuğumuz var. Chat konuğumuz var chat. <laughs> chat konuğa iyi davran. <laughs> Jandarma geli, Jandarma, jandarma. Ney? <laughs> Ley. <laughs> gir, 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 gir peşinden, Yavaş. Oğlum, yavaş. Gene <laughs> bas lan. Allah! Frene bas. Allah! Allah. Gene <laughs> bas oğlum. Sakin ol. <laughs> ben de araba benim. Filene bas. <laughs> <laughs> Filene bas. Alanda <halen> kasam. <laughs> <laughs>

am drinking. <laughs> Ananın amı Cemile. <laughs> Abi ben Amerikan dublaj bayılıyorum. Bir dakika şuraya şerefsiz at vardı dur. Bunu da kapatamam. Bir dakika. <laughs> Amerikan dublaj burada kalsın. Ay maşallah. Bırak I am drinking. <laughs> Ananın amı Cemile. <laughs> Bırak I am drinking. Ay maşallah. <laughs>

Anlatsana biraz neden bu video? <laughs> Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin senin. Niye hep benim rezil olduğum videoları ortalıkta? Bir tane de güzel bir şeyim paylaşın ya. Bu sıra salak dediler var. Ben de bir ara salak olduğumu düşünüyordum. Artık düşünmüyor musun? Instagram'da çiğet bir şey diyeceğim gülme. Çet gülme gülme bir dakika. Çiğet gülmeyin. Alfa mı? Ya Instagram'da anlamadığım bir şekilde benle alakalı dolaşan videoları hepsinde ben bir şekilde rezil bir durumdayım ya. Alfa yaz yazmayın siz benim chatimsiniz siz benden yanasınız. Alfa falan yok. Yok yengeç, yok sola yatırıyorsun mu, yok safsın, yok şey işte. Şöyle dans ettiğim bir kesti koysalar. var. Dayı, dayı nasıl geziyor onu? Dayı ne yapıyorsun? Dayı balans çalışıyor. Kafamı yıkadığım şampuan pantin. Parçala beni Ayten. Yarram mı? bir şarkı can. iki tane ya. Ya. Bir şey diyeceğim. o şarkının adı neydi? Kim biliyor? Kim hatırlıyordu o şarkıyı? Adı neydi onun? Sarbu şehri mi? Sarbu şehre, üzmüşler bebeğim. Ya çok güzel şarkı, yemin ederim çok duygulandım şu an ya. Bugün zaten çok duyguluyum, niye bilmiyorum. Her şey böyle hem çok heyecan anlamam. Sar... <laughs>